Karım sana demiş bir gece gelir senin canını alır demiş. Bu gece o gece mi Rızvan?
Ben Halil İbrahim'i sevmeden önceydi.
Aklını başına topla Cenk!
Mahalledeki gergin atmosferden ve patlamadan kaçmayı başaran Halil İbrahim'in kahramanlığı bir nebze hafifleyecektir. Ancak olayların ardından ortaya çıkan yeni gelişmeler mahalle sakinlerine geleceği üzerine büyük bir gölge oluşturacaktır. Zeynep ve Ceylan arasındaki gerginlik ise hala devam etmektedir ve Halil İbrahim bu durumda kimin yanında duracağı merak konusu olacaktır. Onun kararı mahalledeki dengeleri değiştirebilir ve gelecek bölümlerde büyük önem taşıyacaktır. Babaların özgürlüğüne kavuşması mahalle sakinlerini bir nebze umutlandırırken hapsedilen kişinin kim olduğu ise büyük bir sır olarak saklanacaktır. Yılmaz'ın içeriye girmeye hiç de niyetli olmadığından emin gibidir. Ancak onun bu kararının altında yatan gerçekler büyük bir merak konusu uyandıracaktır. Çıkış yolunu bulması ve sürecin nasıl gelişeceği ise tüm mahalleyi etkileyecek önemli bir soru olacaktır. Halil İbrahim'in adının ise bu durumda bir şekilde karışması kaçınılmaz olacaktır. Yılmaz'ı ilk bulanın kazanacağına dair bu yarış mahalledeki gerginliği arttırırken oklar Halil İbrahim'e dönecektir. Ancak onun bu zorlu durumla nasıl başa çıkacağı ve intikamını alıp almayacağı ise belirsiz olacaktır. Gelecek bölümde mahalle sakinleri arasındaki gerilim artarken Halil İbrahim'in kendi içsel mücadelesi de doruğa ulaşacaktır. Herkesin merakla beklediği sonuç büyük bir heyecanla izleyicileri beklemekte olacaktır.